Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. on beş Ocak Perşembe, hemen başlayalım. İran'la başlayacağız. Trump'tan e, değişik e, diyelim çelişkili bilgiler, ifadeler gelmeye devam ediyor. E, yardım yolda demişti. Dün de şunu söyledi. İdamlar durdu, katliamlar durdu. Bize gelen bilgiler bu yönde. O yüzden bize bekleyip göreceğiz. Gazeteciler sordu, askeri seçenek harekat tamamen gündemden çıktı mı? Hayır dedi, gelişmeleri takip edeceğiz. Bize güvenilir bilgiler bu yönde şu ana kadar söylediği. E, tabii yanında çocuklar vardı, idamlar vesaire katliamlar dedi. E, böyle şeyleri konuşmaktan çekinmiyor çocukların yanında. E, Amerikan medyasında yer alan bilgilere göre danışmanlar şu garantiyi verememiş. E, rejimi vurduğumuz zaman, İran'ı vurduğumuz zaman rejim e, hızlıca devrilecek diye bir garanti yok. O yüzden operasyonun kapsamı, iç dengeler, sokaklar bunlar belirleyici olacak. Uzun süren bir savaş, bölgesel diğer ülkelerde sıçrayan bir savaş istemediğini belirtmiş Trump. Washington Post'un bir iddiası vardı. Bu olaylardan, sokak eylemlerinin artmasından önce İran'la İsrail'in anlaştıkları ve ilk saldıran olunmadığı sürece diğerinin bir diğerine saldırmayacağına yönelik Rusya üzerinden bir haberleşmenin olduğu söylendi. Ama tabii sahadaki gerçeklikler hemen değişebiliyor. Bu çok bağlayıcı olmamasına rağmen böyle bir iletişim olmuş. Biz iç siyasete dönelim. C H P dün Beşiktaş'taydı. seksen birinci eylemli yapıldı. üç yüz gün olmuş. Beşiktaş Belediye Başkanı da tutuklu bu arada. Özgür Özel, e, A K P'nin İstanbul'da o billboardlara yapmış olduğu çıkarmalar, eleştirilere yönelik e, hodri meydan dedi. Gelin İ B B genel e, İ B B seçimlerini yapalım. Oradaki meclisteki herkes istifa etsin, seçimler yenilensin. Benim adayım İmamoğlu, sen de en güvendiğin adayı çıkar. Sana da bir buçuk milyon oy avans dedi Özgür Özel. Böyle bir cevap verdi. Tabii şimdi Cumhurbaşkanı adayı yaptığın adamı bir daha belediye başkanlığına aday gösteriyorsun e, falan. E, Evet ama atkı güzel. <laughs> Atkısı güzel görüyorsunuz. Bugün diploma davası var. Diploma davasını takip edecek. Daha önce Çağlayan'a gelecekti ama değiştirmişler son dakika. Silivri kampüste olacak. Özgür Özel de takip edecek diploma davasını. C H P'lilere de kahve gelmiş. Espresso Lab e, protestosu ve ambargosu vardı C H P'lilerin ama daha sonra arayı bulmuşlardı. Özgür Özel herkesin sicilini temizledim. Bütün herkese af demişti. Dün Beşiktaş'taki mitinge Espresso Lab'ın Beşiktaş şubesi kahve göndermiş. Jest olarak da kahvelerin ismini Özgür Özel yazmış. Şimdi İstanbul falan derken Ankara gidiyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin o konser soruşturması devam ediyor. Daha önce serbest bırakılan üç kişi hakkında tekrar yakalama kararı çıkmış. Yani bir yandan da Mansur Yavaş'la alakalı dosyaları da açık tutuyorlar. Bugün T R T yeni bir kanal açacak Sayın Cumhurbaşkanı teşrifleriyle.
T R T açıyor kanalı ama külliyede yapılacak toplantı. İşte malum genç oylar önemli. İlk defa oy kullanacaklar önemli. A K P'nin gençler üzerinde oyların düştüğüne yönelik çalışmalar vardı. Şu an T R T'de gençlere yönelik bir kanal açacakmış. Daha doğrusu A K P gençlere yönelik bir kanal açtı diyelim. Halı saha maçı da kurtarmadı. Ümit Karan uyuşturucu operasyonunda gözaltına alınmış. İki gün önce TÜGVA'nın etkinliğine katılmıştı biliyorsunuz Ümit Karan. Tabi devamlı her gün bir ünlü atıyorlar önümüze. İşte Ümit Karan da şu da alındı, sanatçılar, Oktay Kaynarca, Emel Müftüoğlu. Devamlı bunları konuşuyoruz. İşte emeklilik maaşı otuz euroydu, geçim sıkıntısı, yasaklar vesaire. Ama devamlı önümüze magazin atılıyor. Büyük ihtimalle adli kontrolle serbest kalacak. Göreceksiniz. Bu arada adı işte yine bu şeylerde, operasyonlarda ismi geçen Ela Rümeysa Cebeci ile birlikteliği olan işte naylon faturayla suçlanmıştı. Beşiktaş eski başkanı Serdar Bilgili de e, İzzet Ulvi Yönter'i ziyaret etmiş. <laughs> İşi düşen M H P'ye gidiyor. Hatırlarsın bu olaylar çıktıktan sonra, dedikodular çıktıktan sonra da Sabah gazetesine reklam vermişti Serdar Bilgili. Aman beni kurtarın ziyaretleri. Bu arada e, ünlüler yakalanıyor ama İspanya'daki gemi, on ton gemi, bunu da gündemde on ton kokain olan gemiyi de gündemden düşürmemek lazım. Çünkü dünyada gündem. İspanya'nın yapmış olduğu açık denizlerdeki en büyük operasyonmuş. on ton kokain ele geçirilmiş. Bir Türk gemisine ait e, kayıtlı bir gemi. Türk personel de var. Ama bununla alakalı sahipleri vesaire alakalı hiç haber duymuyorsunuz. Her gün işte Ümit Karan olduğu, Oktay Kaynarca falan da bu gemi kime ait, bağlantıları neler vesaire bunlarla alakalı aynı habercilik yok. Yerlikaya açıkladı. Mersin'de iki yüz doksan sekiz kilo kokain elde edildi, yakalanmış. Brezilya'dan gelen bir gemide yer fıstığı varmış gemide ama içerisinden kokain çıkmış. Böyle de iki yüz seksen dokuz kilo. Düşünebiliyor musun? Bu Mersin limanında o kadar çok kokain yakalandı ki çok ciddi bir trafik üzerinde olduğumuz, çok ciddi bir lokasyon olduğumuzu bir kez daha gösteriyor. Rezan Epözdemir avukat. Hakkında bir sürü iddialar oldu. En son Mehmet Akif Ersoy alındığında da çok gündeme gelmişti. Ee, işte casusluk dediler, rüşvet dediler vesaire dediler. Ama dün serbest kaldı. Kimileri itirafçı olduğunu söylüyor, etkin pişmanlıktan yararlandığını. Kimisi ise elindeki bilgilerin önemli bir koz olduğunu ve bu sebeple serbest bırakıldığını, kendisi ilk paylaşımını yaptı. Suçsuz olduğunu ortaya çıktığını söylüyor. Yeni tanıklar ifadesiyle böyle de bir paylaşım yapmış. Halep'te yine gerginlik var. Halep'in kırsalıyla alakalı bu sefer gelişmeler. Orası askeri bölge ilan edilmişti. Oradan da sivillerin tahliyesi için çağrı yapıldı. Bugün dokuz ile on yedi arasında sivillerin orayı terk etmesi söyleniyor. Güzergahlar belirlenmiş. Anlayacağınız Halep'te karışıklık devam ediyor. Şara'nın e, Kuzey Irak yönetiminde bir yakım televizyon Şems T V'ye yapmış olduğu bir röportaj vardı. Ancak yayınlanmadı. O Halep döneminde tepki çekecek diye yayınlamamışlardı. O bu sefer Suriyeliler kendileri bu görüntüleri yayınladı. Serbestiyet'in e, tercümesiyle diyor ki e, Şara, S D K çok başlı. O yüzden e, bir anlaşma yaptığımız zaman uygulamayacaklar. Belli, P K K'dan talimat alıyorlar. Eğer mesele Kürtlerse biz zaten Kürtleri kapsıyoruz. O yüzden Kürt, e, Mazlum Abdi'ye savaşmasına gerek olmadığını söyledim. E, Kürtler de Şara'yı eleştiriyor. Sen ne kadar <laughs> biz dışarıdan müdahale var diyorsa sen de aynı şekilde dışarıdan müdahaleye açıksın şeklinde eleştiriler var. Ama söylediği kırk elli yıllık bir P K K sorununun Suriye topraklarında çözülmesinin bedelini biz karşılayamayız demiş Ahmet Şara. Savcı tutuklandı. Hakim hanımı adliyede vurmuştu biliyorsunuz. Araya da mahkum girmişti. Çaycı denetimli serbestlikte işte o kamu hizmetiyle orada adliyede görevde bulunan çaycı engellemişti. Savcıyı tutuklamışlar. Birçok kez ateş ettiği çaycının işte silahı doğrultarak duvara gelmiş mermiler, yoksa çok daha acı bir durum yaşanabilirdi. Bu da savcının başka bir fotoğrafı. Hakim hanım taburcu olmuş. Sağlık durumu iyi. Evet, günü böyle özetledik. Bakalım yarın neleri konuşacağız. Görüşmek üzere.